Abi yukarı alalım herkesi.
Evet, gazetecilerimize teşekkür ediyoruz efendim. Programımızı başlıyoruz. Değerli konuklar, Türkiye'de Tarım Öğretiminin 177. Yıl dönümü ve Akademik Başarı. Evet, tebrik ediyoruz hocalarımızı. Kapsamında alınan toplam puana göre derece alan hocalarımız var. Onları da davet edeyim. Mehmet Hocam burada zaten. Profesör Doktor Cuma Akbay Hocam buyursunlar. Profesör Doktor Adem Kamalak.
Öncelikle tarımın kendi uluslararası kökünden hareket edecek olursak bir kültür olduğunu ve bu kültürün dünyanın vazgeçilmezi olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Malum İngilizce agriculture, tarım kültürü anlamında ifade edilir. Dolayısıyla insan hayatının adeta vazgeçilmezi olan bir alandan söz etmiş oluyoruz. Tabii ki 177 yıl önce Halkalı'daki okulla başlayan bu süreç daha sonra Ankara Üniversitesi'ne bağlı olarak Ziraat Fakültesi'nin kuruluşuyla artık tam bir akademik hüviyet kazanmış ve bu şekilde de devam etmiştir. Bu çerçevede bu 177 yıllık süre ve öncesinde Bu sektöre hizmet etmiş ama bugün aramızda olmayan, ebediyete irtihal etmiş olan, emeği geçen bütün büyüklerimize, hocalarımıza, bu alanda kendi çabalarını sergilemiş olan herkese şükranlarımı ve rahmet, minnet duygularımı da belirtmek istiyorum. Üretimi oluşturan iki şey vardır. Birisi alın teri, diğeri de akıl teri. Akıl teri dökenler aslında alın teri dökenlerin de daha etkin, daha verimli çalışması için üretenlerdir. Özellikle akademik dünya bu manada öne çıkmaktadır ve akademik dünyanın yetiştirdiği meslektaşlarımız da onlar da bizim üreticimizin ihtiyacı olan her türlü bilgileri, her türlü teknik donanımları sağlayan unsurlardır.